Dünyamızda sadece insanlar yok. Dünyamız da değil aslında. Dünyada sadece insanlar yok. Dünyayı anlamak, bilmek, onun üzerine düşünmek için coğrafya öğrenebilirsiniz. Ayrıca hiç oceanography diye bir şey duymuş muydunuz? Coğrafyanın okyanuslar için olan tarafı, yani geography'nin oceanography. Ocean, okyanus demek. İngilizceden Türkçe'ye çeviri. Bu tarz şeylere de bakarak ve yer bilimine bakarak dünyayı daha iyi analizleyebilirsiniz. Ve içinde olanları denemeye değer, bakmaya değer, üzerine düşünmeye değer. Ve böylece canlıların belki birbirinden oluşumlarını izleyebilirsiniz. E tabii iki tarafla değerlendirmeye değer. Evrim teorisi ve yaratılışçı teori. Biz bir şeyin tarafı değiliz. Biz gerçeği bulmaya çalışıyoruz veya üzerine düşünüyoruz diyelim. Bulmak da şart değil aslında. Niye kendimizi bir şeye zorluyoruz ki? İnsanın bir görevi var mı? Bunlar hep seks demiştir Freud. <laughs> Sizce?